Cümleten selamünaleyküm. Bugün 8 Mayıs 2025. <clears throat> Mısırlarda biraz fosfor eksikliği görünüyordu. Havaların soğuk gitmesinden dolayı. Bugün amino asit, ondan sonra fosfor ağırlıklı ve izelementli gübre, organik maddeli izelementli ayrı bir gübre bu bölüme, toprak altı atmamıştım buraya. Ve zehir. Mısırı yiyorlar böcekler, kemirgenler. Hatta şöyle şu şeyler, emiciler. Şöyle şurada denk gelirse, şu diğer başta vardı. Ektikten sonra havalar soğuduğunda şöyle şunun gibi fosfor eksikliği. Hem fosfor eksikliği hem de emiciler var. Bugün gübrelemeyi yaptım hayırlısıyla. Şimdi önümüzde domatesi inşallah tekrar gübreleme ve ilaçlama yapacağım. Ondan sonra buraya bir ot ilacı uygulaması. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Meç yerlerinin borularını da döşedim. Bağlantılarını yapıp ekilişi de yapacağız inşallah. Durum bu şekilde. İlerleyen aşamalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.